Merhaba kıymetli arkadaşlar. Bugünkü dersimizde kaplamacılığın nasıl yapıldığını göreceğiz. Eğer demirden yapılmış bir çatalı gümüş ile kaplamak istiyorsak içerisinde gümüş artı iyonlarını içeren bir çözelti hazırlanır. Mesela gümüş nitrat çözeltisi gibi. Demir çatal, yani kaplanacak olan madde katot olacak şekilde bir elektroliz devresine yerleştirilir. Gümüş çubuk ise anot olarak devreye bağlanır. Bir elektroliz devresi oluşturulur ve demir gümüş pilinin geriliminden daha büyük bir gerilim uygulanması gerekir bu olayın gerçekleşmesi için. Şurada hemen devremize bakalım kıymetli arkadaşlar ve hangi olayların gerçekleştiğini görelim. Burada görmüş olduğumuz gibi gümüş çubuğu anot olarak devremize bağlıyoruz, artı uca. Demir çubuğumuzu ise katot olarak devreye bağlıyoruz ya da çatalımızı, kaplanacak kabımızı katot olarak devreye bağlıyoruz. Çözeltinin içerisinde gümüş iyonlarının bulunması gerekiyor. O yüzden gümüş nitrat çözeltisi kullandık. Ve burada gerçekleşecek olaylar şudur. Demir gümüş pilinin geriliminden daha fazla bir gerilim uyguladığımız zaman şu görmüş olduğunuz gümüş çubuk şurada gördüğünüz gibi anotta yükseltgenerek gümüş artı iyonları olarak çözeltiye geçer. Yani gümüş çubuğumuz çözünüyor, gümüş artı iyonları olarak çözeltiye geçiyor. O sırada serbest kalan şu elektron ise dış devreyi dolaşarak şuradan demir çatalımızın üzerine, yani katodumuza geliyor. Daha sonra çözeltinin içerisinde bulunan gümüş artı iyonları buradan gelen elektronları almak üzere çatalımıza doğru hareket ediyor. Çatal üzerinden elektronu alarak gümüş şurada görüldüğü gibi artı durumdan gümüş katısına indirgeniyor elektronu aldıktan sonra ve katı gümüş olarak çatalımızın üzerine yapışıyor. Böylece çatalımız gümüşle kaplanmış oluyor kıymetli arkadaşlar. O zaman kaplanacak olan kabımızı katota, yani çatalımızı katota, kaplayacağımız madde olan gümüşü ise anota yerleştirmiş oluyoruz. Ve anotta yükseltgenme, katotta ise gümüşün indirgenmesi gerçekleşmiş oluyor kıymetli arkadaşlar. O zaman burada gerçekleşen olayları eğer biz tek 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 değerlendirecek ve soru tiplerine göre bakacak olursak, şöyle ayarlamamızı yaptıktan sonra bir kere gümüş çubuk ne yapacak? Çözünecek. Çözeltiye gümüş artı iyonları olarak geçecek. Yani gümüş çubuğumuzun kütlesi giderek azalacak. Açığa çıkan elektronlar dış devreden demir çubuğa gelecek. Burada açığa çıkan elektronlar şu dış devreden demir çubuğun üzerine gelecek. Çözeltiye geçen gümüş çözeltiden gelip demir çubuğun üzerine yapışacak. Demir çubuktan elektron alacak, indirgenecek ve e, gümüş katısına indirgenerek e, demirden yapılmış çatalımızın üzerine ne yapacak? Yapışacak ve böylece çatal gümüş ile kaplanmış olacak. Biraz önce anlattığımız olaylar.
Ee, çözeltideki gümüş iyonun derişimi değişir mi? Hayır. Bir taraftan çözeltideki gümüş artı iyonları çatala yapışırken bir taraftan da e, gümüş çubuğumuz çözünerek çözeltiye geçtiği için çözeltideki gümüş artı iyonları değişmeyecek. Derişim olarak değişmeyecek. E, gümüş çubuğun kütlesi tabii ki zamanla azalacak. Çünkü anot olduğu için yükseltgenme gerçekleşecek. Gümüş çubuk çözünerek çözeltiye geçecek. O yüzden gümüşten yapılmış çubuğumuzun kütlesi giderek azalacak. Çatalın kütlesi ne yapacak? Çatala gümüşler yapıştığı için çatalın kütlesi giderek artacak. Burada çatal katot olacak ve katotta indirgenme, yani çatal üzerinde indirgenme gerçekleşecek. Gümüş artı iyonları şöyle diyelim, çatalın üzerinde gümüş artı iyonları çözeltiden gelerek çataldaki elektronları alacak ve gümüş katısına indirgenecek. O yüzden çatalımızın üzerinde indirgenme gerçekleşecek. E, gümüş çubuk ise anot olacak ve gümüş çubuğun üzerinde yükseltgenme gerçekleşecek. Gümüş çubuğun üzerinde ne oluyordu? Gümüş katı çubuğumuz gümüş artı iyonlarına dönüşerek çözeltiye geçiyor ve bir elektron açığa çıkıyordu. O yüzden gümüş çubuk anottur ve anotta da görüldüğü gibi yükseltgenme gerçekleşmektedir kıymetli arkadaşlar. Olay bir elektroliz olayıdır ve bu olayın oluşabilmesi için, yani çatalın gümüşle kaplanabilmesi için demir gümüş pilinin geriliminden, normal potansiyelinden daha fazla bir gerilim uygulanması gerekmektedir. Çünkü demir gümüş pilinin e, gerçekleştirdiği olayları tersine çevirmek istiyoruz elektrolizde. O yüzden demir gümüş pilinin potansiyelinden daha büyük bir potansiyel e, uygulanması gerekir bu elektroliz olayının gerçekleşmesi için, bu kaplamanın gerçekleşebilmesi için. Kaplamacılıkta genellikle aktifliği az olan metaller kullanılmaktadır ve kolay indirgenen, aynı zamanda tepkimeye de girmeyen altın, platin, gümüş, bakır gibi metaller ne yapılmaktadır? Duruma göre kullanılmaktadır kıymetli arkadaşlar. Bir tane de soru çözelim ve konumuzu tamamlayalım. Alüminyumdan yapılmış olan bir levha gümüş ile kaplanıp ayna yapılacaktır. Gümüş nitrat sulu çözeltisi içerisinde yapılan elektroliz işleminde üç yüz seksen altı amperlik akım iki yüz saniye boyunca geçirilmektedir. Alüminyum levhanın kütlesinde meydana gelen artış kaç gramdır diye soruyor sorumuz bize. Ee, burada tabii ki ne yapıyorduk? Faraday'ın elektroliz yasalarını kullanmak durumundayız. M bölü M A çarpı tesir değerliği devreden geçen elektronun mol sayısını veriyordu. I çarpı T bölü doksan altı bin beş yüz gene devreden geçen elektron e, mol sayısını veriyordu. Dolayısıyla ikisini birbirine eşitlediğimiz zaman M bölü M A çarpı tesir değerliği I çarpı T bölü doksan altı bin beş yüz formülünü kullanıyoruz. Ee, bize e, katotta e, indirgenen maddenin neyini, kütlesini sormuş. O yüzden M yazıyorum. İndirgenecek maddemiz kimdir? Gümüştür. Gümüşün M A'sı da yüz sekizdir. Gümüş artı bir değerlikli olduğu için tesir değerliğine bir yazıyorum. iki yüz saniye boyunca geçirildiği için zamanımız iki yüz saniye. Amperimiz üç yüz seksen altı amperlik. O yüzden I yerine üç yüz seksen altı, T yerine de iki yüzü yazıyorum. E, bölü bunu mol sayısına çevirebilmek için doksan altı bin beş yüze bölüyorduk kıymetli arkadaşlar. Faraday'a çevirmek için daha doğrusu.
E, dolayısıyla iki denklemi birbirine eşitlediğimizde M'i bulmak için yüz sekizi karşı tarafa çarpı olarak geçirdiğimde e, ayna kaplamak için, ayna yapmak için alüminyum levhanın üzerine e, geçecek olan gümüş miktarının seksen altı nokta dört gram olduğunu bulmuş oluyorum. Burada da size aklınızda kalması için bir şey söyleyeceğim. Kaplanacak kabımız, bakın K harfiyle başlıyor. Kaplanacak kabımız katottur kıymetli arkadaşlar. Demek ki artık çatal mı kaplayacağız, tabak mı kaplayacağız? E, kaplayacağımız madde her neyse onu katot olarak yerleştirmemiz gerekiyor. Karşı tarafa da hangi madde ile kaplayacaksak onun çubuğunu koymamız ve çözeltide de e, o kaplayacağımız gümüş iyonlarının bulunması gerekiyor. Yani kaplanacak tabağımızı, çanağımızı, kabımızı katota yerleştirmemiz gerekiyor. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Abone olmayı, beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Hepinize başarılar diliyorum.